Mimar Sinan'ın Ankara'daki tek eseri Cenab-ı Ahmet Paşa Camii ki o ismi veren mübarek zat Cenab-ı Ahmet Paşa, Kanuni Sultan Süleyman Han'ın beylerbeylerinden bu türbede yatıyor. Onun da hemen yanında beş metre kadar yanında Hacı Esad Efendi Türbesi var. O da kapalı olduğu için giremiyoruz ama şöyle bir görüntüsünü almak mümkün oldu. bin yedi yüz altmış yılında yapıldığı kitabeden anlaşılmış. Sivas valisinin oğlu olarak biliniyor. Demek ki burada yatmayı murad etti ki onun adına burada bir türbe yapılmış. Allah-u Teala rahmet eylesin, şefaatlerine nail eylesin inşallah. Güpegündüz ziyaret edilememesi de bir ayıp olarak yetkililere yeter. Onun da etrafında bir hazire var. Yatan insanlar var.